Diyar diyar dolaştım, görmedim senin gibi. Ömrümü sana verdim, yakmadın beni kimse gibi. Diyar diyar dolaştım, görmedim gözlerini. Nereye gittin canım? Kaybettim artık seni. Oy. Oy ben yandım oy. Yar ben kandım gözlerine, neden inandım sözlerine? Kırdın bak yüreğimi de, bundan sonra gelme bana, gelme bana. Yar inandım sana, sana, gözyaşlarım akar durur. Affettim bak seni artık, burada çok yok huzur. Gel bana sen yine gel, dönelim eskiye canım. Yaptığın onca şeye rağmen affederim seni canım. Oy, oy.